Okul yok. Yuppi. Yaşasın. Liv geldi. Gidebilir miyim? Bakayım. Tamam, iyi eğlenceler. Şimdi gidiyorum. Dikkatli olurum. Hoşçakal. Biz de fabrikada işimize gidelim. Arkadaşlar pazartesi günü fabrikaya gitmezsem ne olur? Dur eve dönelim. Pazartesi merhaba. Liv ile harika zaman geçirdim. Eğlenceli bir şeyler yapmak istiyorum. Bir şeyler çizelim ya. Vay canına. Wow. Balık mı çizdim? Bu kim, ben mi? <laughs> Evet arkadaşlar. Liv'e benziyor. Hani Liv'i çizmişti ya bir ara. Dur. Bakın. Buralarda Liv'le ilgili resimler var. Gelsene bir banyo edelim ya. Pazartesi şeye gitmeyeceğim. Yorgunum. Tamam, uyu. Arkadaşlar pazartesi günü işe gitmeyeceğim. Bana şu sevdiğim hikayeyi okur musun? Hayır. Ah, tamam. İyi geceler. Böyleyse. <laughs> Tamam uyu. Birazdan bırakırız arkadaşlar. Ben bu pazartesi okula gitmeyeceğim. Ben çok açım. Gel bir sana yemek yedirelim. Bugün pazar. Yani bugün benimle dışarı çıkabilirsin. Oltamız varsa balığa gidebiliriz. Liv'le biraz yaban mersini bulmuştuk. Onları da toplayabiliriz. Lan sus. Sus ve yemeğini ye. Hard. Şu çubuklara bir bakalım. Ha, çubuklar burada. Şunları bir yapalım. Aa, olta. Arkadaşlar bundan olta yapacak bizim bu çocuk. Aa, olta yapmamıza son bir adım kaldı. Şunu da yapıp dışarı çıkarız. Oldu mu Klaus'cuğum? Nefesi kesilme. Bununla balığa çıkmak için sabırsızlanıyorum. Gidip bir şeyler çizmeyi çok istiyorum. Gelip bana yardım etmek ister misin? Bu harika olur. Hadi bir şeyler çizelim. Yaşasın. Haydi gidelim. Bu kim? Ben mi? Yok be oğlum. Ben böyle değilim arkadaşlar. Ben böyle değilim. Bu ben değilimdir. Kim lan bu? Soracağım kim bu? Ben miyim diye. Ommi. Dur şuraya. Aa, balığa gitmiş. Sanırım bunu saklamak istiyorum. Bir sonrakini satabiliriz. Ha, ben bir şey unuttum. Ha, bu iyi bir fikir. Nasıl istersen. Ommi kelimesini neden yazdın demek istersen kim olduğunu soralım. Bu Ommi. Ommi kim? O şimdiye kadar gördüğüm en iyi kadındı. Ama sana ne zaman iyi davrandı anlamıyorum. Dur bunu soralım. O kim? Üzülme. <laughs> Bence sen de iyi birisin. Hatta artık tanıdığım en iyi insan sensin. Evet. Aa arkadaşlar bakın çantası var. Gel senin üstünü bir değişelim ya. Sen Alman ol. Uyumaya gidebilir miyim? Bir şartla. Banyo yapacaksın. Evet arkadaşlar. Süremiz dolmuş.